İçerde hayranları Çukur dizisiyle 4 sezon ekran başından ayrılmadı. Çukur dizisi finali sonrası 3 kuruş beklenen havayı veremedi ve ilk sezonunda final yaptı. Yapımcı şirket ve senaristler 3 dizide de hemen hemen aynı konuyu işledi. Haliyle benzer yanları olması seyirciyi de sıkmış olabilir. Ama öyle bir dizi geliyor ki Çukur'dan bile daha fazla sükse yapacağı konuşuluyor. En son Bir Zamanlar Çukurova'da oynayan İbrahim Çelikkol dizinin başrolü olmaya bir imza kadar yakın. Hakan Bonomo'nun kaleme aldığı dizide Çelikkol'a başrol karakteri olan Aslan rolü teklif edildi. Karakter kalabalık bir ailenin gece kulübü işleten bir oğlunu oynuyor. Karakter son derecede bıçtık ve gizemli. Tahminlerimize göre İbrahim Çelikkol Aras Bulut İynemli kadar büyük ses getirecek. Dizi için kadın başrolün Özge Özpirinççi olacağı iddia edilmişti fakat yeni isimler ortaya çıktı. 2013-2015 yılları arasında Medcezir dizisiyle büyük çıkış yapan ve sonrasında Fi Şahmaran gibi internet projelerinde yer alan Serenay Sarıkaya'ya Birsen Altuntaş'ın haberine göre Aile dizisi için teklif gittiği öne sürüldü. Uzun süre televizyon dizilerinde yer almayan Serenay Sarıkaya'nın bu projeye yanıtı merak konusu. Gelişmeler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.